İstiğfarların efendisi. Allahümme ey benim Allah'ım. Ente Rabbi. Benim Rabbim ancak sensin. La ilahe illa ente. Senden başka hiç ilah yok. İbadete layık yok. Yaradan yok, yaşatan yok, rızık veren yok, yöneten yok. Halakteni. Sen yarattın beni. Ve ene abdüke. Ben senin kulunum. Ve ene ala ahdike ve vaadike mestata'tu. Ben gücümün yettiği nispette sana verdiğim sözdeyim. Ahdime vefadayım ama gücümün yettiği nispette kulum, kusursuz olamıyorum. Ebu'u leke bi ni'metike. Sayısız sonsuz nimetlerim var üzerimde. Hepsini itiraf ediyorum. Ve ebu'u leke bi zenbi. Benim de sana karşı çok edepsizliklerim var, çok saygısızlıklarım var, çok günahlarım var. Günahlarımı da itiraf ediyorum, kabulleniyorum. Bak, istiğfar itiraf niteliği taşır ki
Allahümme ente rabbi la ilahe illa en diye başlayan e, efendim meşhur duamız halakteni ve ana abduke ala ve ana ala va'dike mastata'tu diye ifade edilen bir dua. Evet, duanın Türkçesini verelim hemen biz. Allah'ım sen benim Rabbimsin. Allah'ım sen varsın. Senden başka ilah yok. Ama bir şey söyleyeyim, burada duamız dursun. Bir şey söyleyeyim. Bu duaları yaparken Allah'ım sen varsın. Hayır. Gönülden, içeriden, yürekten. Burada okumak gibi değil bu iş. Yani iç aleminizde Allah'ım sen varsın dediğinde varlığını bütün hücrelerinle duyuyorsan o dua makbuldür. Yoksa Allah'ım sen varsın, işte senin birliğin, e sende bentisi yok, sende bir hareket yok, sende bir kalp çarpıntısı yok. Sevdiğinden bahsederken heyecanlanıyorsun. Allah'tan bahsederken heyecanlanıyor musun? Onu sevdiğini ifade ederken dilin, kalbin, hücrelerin sadık mı? Yoksa Allah'ım sen varsın diyorsun, gözün dizide Bismillah derken elindeki tesbihi çekiyorsun, aman ha diziyi kaçırma. Geçen şahit olduğum bir yerde <laughs> şimdi namaz kılacak, dizi de reklama giriyor, dizi de reklama giriyor. Kızım diyor aç sesini diyor, namaz kılacak. Sesini aç diyor, kaçırmayayım oradaki konuşmayı. Kulağın senin dizide mi, kulağın kalbinde mi senin? Bunu çoğumuz yapıyoruz. Aman haberi kaçırmayalım, ama şunu kaçırmayalım. Öteki tarafta da secde yapıyoruz. Böyle böyle namaz olur mu Allah aşkına? Zikir yürekten olmalı. Tekrar paylaşalım o duayı efendim. Bu şekilde okuyalım. Rabbimsin, sen varsın. Senden başka ilah yok. Beni sen yarattın.
Halakteni ve ana abduke, ve ben senin kulunum. Gücüm yettiği kadarıyla emirlerine uygun bir hayat tarzında yaşamaya devam edeceğiz. İşlediğim günah ve hatalardan dolayı sana sığınıyorum. Bana ikram ettiğin nimetlerini itiraf ve ikrar ediyorum. Günahlarımı itiraf ve ikrar ediyorum. İşlediğim bunca günah ve kusurlarımdan dolayı sana iltica ediyorum. İltica etmek, sığınmak yani. Beni affet ya Rabbi. Hakikat odur ki günahları senden başka affeden yoktur. Ancak sen affedersin. Senin affın vardır. Senin sonsuz merhamet ve affına sığınıyorum. Ey merhametlilerin en merhametlisi. Evet, amin. Allah bu duamızı kabul eylesin İnşallah.
Eski okumadıklarına say. Oku. Allahümme ente Rabbi, la ilahe illa ente, halakteni ve ene abduke ve ene ala ahdike ve va'dike mestata'tu. E'udhu bike min şerri ma sana'tu. Ebu'u leke bi ni'metike aleyye ve ebu'u bi zenbi faghfir li fe innehu la yaghfiru zunube illa ent. Duası bu arkadaşlar. Seyyidül İstiğfar. Bunun manası çok dehşet bir şey. Bu Seyyidül İstiğfar'ın sırrı da ve ebu'u leke cümlesinde geçiyor. Bu ebu'u kelimelerinde geçiyor. Tercümesini kısaca izah edelim. Allah'ım sen benim Rabbimsin. Senden başka hiçbir ilah yoktur. Sen beni yarattın. Ben senin kulunum. Cümlelere dikkat edin arkadaşlar. Yani bunları söylese peygamber söyler işte. Yani bir iman tazeleme, yeniden kan alma mantığı var. Ben senin kulunum ve ben gücüm yettiği kadar sana verdiğim sözde ve seninle yaptığım anlaşmadayım. Yaptığım şeylerin kötülüğünden sana sığınıyorum. Üzerimdeki nimet bolluğunu itiraf ediyorum. İşlediğim günahları da itiraf ediyorum. Beni mağfiret et
Efendim, madem beraber olduk, hemen bu içtimamızın hayır olması için zaten biliyorsunuz, beraberce tekrar edelim. Allahümme ente Rabbi. La ilahe illa ente halakteni. La ilahe illa ente halakt. Ve ene abduke. Ve ene ala ahdike. Ve va'dike. Mestata'tu. E'uzu bike min şerri ma sana'tu. Ebu'u leke bi ni'metike aleyye ve ebu'u bi zenbi faghfirli zunubi fe innehu la yaghfiru zunube illa ent. Kabul eyle ya Rabbi. Birahmetike ya erhamer rahimin. Kardeşlerim, buna Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem seyyidül istiğfar buyuruyor. Bir kişi bunu okuyarak yatsa ve o günü ecel erişse, sabaha çıkmasa yani, şehit olarak gider buyuruyor. Allahümme ente Rabbi duasını hatırlıyor musunuz? Yine buradayken bir sabah namazında zat-ı hallerinize konuşmuş ve acizane bunu tavsiye etmiştim. Şimdi